Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Şimdi Kuşadası Selçuk yolundayız tam. Burada petrol istasyonunda yeni aldığımız aracı yıkayıp videoya hazırladık. Ee, biraz apar topar oldu. Başlıktan da görmüşsünüzdür. C üç diye yola çıkıp e, beş yüz aldık. O gün e, böyle bu arabayı bir yarım gün içerisinde aldık. Cuma öğlen yola çıkıp e, Selçuk'tan Muğla'ya gittik. Ula ilçesine. Yarım gün içerisinde, hatta yarım günden de kısa, bu aracın alımını yaptığımız için o günü videolaştıramadım. Ancak şöyle bir arabayı tanıyayım, bir, bir iki hafta olsun. Sonrasında da bir temizleyeyim dedim ve karşınızdayım. Araç da bu şekilde. E, Fiat beş yüz E iki bin yirmi üç model seksen yedi kilowattlık tatlış bir araba. E, aslında başlangıcını anlatayım hikayenin. Biz dediğim gibi e, elektrikli C üç piyasaya çıktığında ilgimizi çekmişti. E, kayınvalidede bir tane Ami vardı. E, iki yıldır Ami birçok işimizi görüyordu ama e, Ereğli'de kullanıyorduk. Ama böyle işte İstanbul'a gideyim, işte ufak yol, hani kısa uzun yollarda yapayım dediğimde ya işimizi görmüyordu. Artık klimasız olması kışın ve yazın biraz zorluyordu. Biraz böyle e, fiyat performans bir elektrikli araba arıyorduk. Başta Zoe'ye baktık. Zoe böyle bir milyonlara yaklaşmış. O sırada işte C üç piyasaya çıktı. Aa dedik, baktık bir milyon yüz falan. Sonra bir ufak zam bir, bir milyon iki yüz ona anlaşmıştık biz. Siparişimizi verdik, kaporamızı yatırdık. Aydın'daki bayiden anlaşmıştık Selçuk civarında olacağımız için. Önce Ereğli'de bakmıştık. Sonra anlaştıktan sonra beklemeye başladık. İşte araç gümrükten gümrüğe geldi. Önce Fransa limanındayken ilk bilgisi geldi. Sonra işte gümrüğe girdi dediler Türkiye'ye. Sonra beklerken tam e, Ö T V zammı birden piyasaya çıktı. Araç da o gün gece on birde bayinin eline gel-, geçmiş. Yani bayiye teslim olmuş. Bunlarda da sistem e, bayiye indiği gün, iş gününde, yani sabah faturasını kesiyorsun, Ö T V'sini ödüyorsun. Karşı taraftan da alıcından da parasını alıyorsun. Biz de tam bir günle, yani hatta birkaç saatte kaçırmış olduk ve araba bir dört yüze çıktı. Max modeliydi. bir dört yüz olunca hem biz soğuduk hem e, işte bu Ö T V zammına kızıp vazgeçtik. Kaporamızı geri aldık. Aynı gün böyle piyasada hemen yükselmesine araba bakarken bu araba karşımıza çıktı. Dediğim gibi Uludağ'da bir galerideydi. E, bir tanıdıklarının aracıymış. Onlar için satıyorlardı. Baktık, beğendik. Apar topar işte saat üç, biz on ikide yola çıktık. iki gibi Ula'daydık. Eksper yaptık. Hızlıca bir sistem kontrolü, beyin kontrolü ve kaporta. Hatasız araba dediler. E, öyle çıktı. Zaten kadın bir şoför olmuş. Bu zamana kadar gayet güzel bir şekilde iki yıl kullanmışlar. Araç biz tam yirmi binde aldık ve e, işte bir, bir buçuk haftadır test ediyorum. Vaat ettiğinin fazlasını sunan bir araba, öyle söyleyeyim size. Çok küçük görünüyor. dört kişi binmesi zor görünüyor. Biz dört kişi de bindik. E, hatta üçümüz erkek şeklinde ve e, işte Bir yerden bir yere rahat bir şekilde gittik. Hele üstünü açtıktan sonra yani çok fazla ortam bir anda genişliyor. O şekilde aldık. Al, alış hikayemiz biraz hızlı ve apar topar oldu. Ee, işte satışımız oldu. Hatta saat beş buçuk oldu. Plakacı işte esnaf e, işte şoförler odası galericinin tanıdığı olmasaydı plaka çıkarıp yola gidemiyorduk yani. Hızlı bir şekilde işlemleri halledip yola çıktık. Aracı aldık. Yolda da az çok anca tanıdık zaten. Öncelikle özelliklerinden bahsedeyim. Araç özellik olarak zaten tek paket bunlar. La Prima paketi. Ee, gayet dolu bir araç. Bu kabrio versiyonu. üç versiyon geliyor. Birisi normal e, hatchback diye satılıyor. Hatchback'in hem cam tavan açılmayan bir cam tavanı yarım şuraya kadar. E, hem açılmayan bir cam tavan modeli var, hem düz normal e, cam tavansız modeli var. Bir de üç artı bir modeli var. üç artı bir modelde de bir tarafın kapısı biraz daha kısa. Bu tarafta bir tane daha kapısı var küçük. Şöyle ters açılıyor kapı yani. Ee, ondan biraz daha az var. Bir de kabrio. Bu kabrio modeli. Biz e, zaten ben hani bunun en çok e, tutulan modeli kabrio olduğu için bakarken de tab kabriyolarına baktım. Bu aracın da fiyatı mantıklı geldi. Aracı da beğendik ve aldık. seksen yedi kilowatt motor gücü var. Ee, yanlış olmasın kırk iki kilowatt olması lazım bataryası var. Bunun kullanılabilir kırk bir küsür galiba. Kullanılabilir otuz yedi nokta üç ve e, ortalama şehir içi, şehir dışı karışık iki yüz civarında, iki yüz yirmi iki yüz kırk civarında bir menzil. Şehir içinde iki yüz elli görenler var. Bayağı bir araştırmasını da yaptım. iki yüz elli iki yüz altmış kilometre şehir içinde. Şehirler arası değişikliğine göre iki yüz iki yüz yirmi. Ortalaması aslında iki yüz elli diyebiliriz. Zorlarsan tabii ki bunun e, şart modu var. Çok daha seksen kilometre sınırlı klima açmadan götür, götüren bir mod. O modda çok daha uzun kilometreler yaparsın. Özellikle bahar aylarında klima ihtiyacın yoksa ya da üstünü aç gez. <laughs> Şöyle yakınlaşalım. Bu Rose Gold modeli e, pembe diye geçiyor ruhsatta ama güzel tatlı bir renk. Aslında bayan rengi dersiniz ama her renk her kişiye, yani özellikle gençlere vesaire e, hitap edebilecek bir renk. on yedi jantla geliyor. E, Continental lastiklerle geliyor. Bizimkilerin önleri değişmiş. E, önlere Bridgestone olmuş. Burada e, şarj bölümü bulunuyor. E, A C ve D C bu şekilde kapaklı. İkisi de şöyle göstereyim. Aynen. E, D C'de seksen beş kilowatt, A C'de on bir kilowatt bir gücü var. Şöyle bagajımızın açılış şeklini göstereyim. İçi biraz dolu ama yüz seksen beş litre bagajı var. E, koltuklar yattığında da yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz litre civarı bir bagaj oluyor olması lazım. Koltuklar tamamen yatıyor. O çok büyük bir artı. Anahtarsız giriş, çıkış, çalıştırma e, hepsi mevcut. Şöyle anahtarımız şu şekilde ana, e, üzerinden direkt bagajı açabiliyorsun. Basılı tutarak tavanı da açıp kapatabiliyorsun. Kapılar direkt elektronik çalışıyor. Şurada manuel ayarları var. Aynalar kör noktalı ancak katlaması manuel şekilde ilerliyor. E, o kısımların içine geçince zaten gösteririm. Bir tavanını direkt buradan doğru açalım. Size öyle göstereyim.
Tavanla beraber camlar da açılıyor. Basılı tuttuk, basılı tutmaya devam ettikçe de tavan açılıyor. Tavan iki kademe bu arada. Bir bu şekilde açılıyor. O kademesini de göstereyim. Şu şekilde de tam kademe açılmış oluyor. Üstü açıldığında da bu şekilde, şöyle istersen bir açı yapalım. Gayet bildiğimiz bir kabrio aracı oluyor. Tabii ki direkler olsa da yani hissiyat olarak gayet güzel bir hissiyat sağlıyor. Özelliklerden devam edecek olursam içine geçmeden önce e, teknolojik olarak çok dolu. Ekranında CarPlay, Android Auto kablosuz olarak sunuyor. L E D far, L E D stop, uzun far asistanı, otomatik far, otomatik ay silecek, e, kararı iç dikiz aynası, şerit takip, şerit ortalama, e, adaptif cruise kontrol, yani yarı otonom e, ve gayet güzel çalışıyor. Yolda ben bunları test ettim. E, dediğim gibi Android Auto CarPlay kablosuz, e, kablosuz şarj özelliği var. Artı deri koltuk ve bol bol airbag'imiz var. iki, dört, altı ya altı ya sekiz tane airbag var. Koltuklarda da airbag var. Dediğim gibi kapıları elektrikli. Şöyle cam verdiğimizde dijital klimamız. Klima hem buradan e, tuşlarla ayarlanabiliyor, e, hem de ekrandan ayarlanabiliyor. Araç modunda birçok özellik var. Buradaki göstergesi de e, çift modu var. Şöyle bir bu ekran sağ tarafta power ve e, regenerative gösteriyor. Bir de böyle ikiye bölük şekilde gösteriyor. E, şarjımız şu anda yüzde elli. Kullanımınıza göre biraz daha düşüp artıyor. Biraz daha e, performanslı gittik onun için böyle. Şuradan basılı tuttuğumda ekrana şu an normal mod, range ve sharp olarak geliyor. E, Sharpe galiba. Range'de kullanıyorum ben. Regeneratif yapıyor. Dediğim gibi Sharpe'de seksene kadar kullanabiliyorsunuz. Normalde de rejeneratif olmadan kullanıyorsun. Böyle kendi bir navigasyonu var. Bu navigasyonu yine buraya e, aktarabiliyorsun. CarPlay vesaire aktaramıyorsun. Normal navigasyonunu buraya aktarabiliyorsun. İşte onun haricinde müziğin, araç lastik basıncı, drive asistanlar, trip on beş nokta sekiz bu arada ortalama tüketim var kilowatt olarak. E, böyle bol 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 özelliği olan bir e, göstergesi var, sinyalleri vesaire. Şurada dediğim gibi şerit takibin kontrollerini adaptif cruise kontrolü de görebiliyorsunuz. E, otomatik far, e, kör noktaları vesaire buradan kontrol edebiliyorsunuz. Gayet basit. Vites seçicilerin burada olması gayet güzel. E, burada bir U S B, burada da artı U S B C ve e, normal U S B, yanında da çakmaklığı var. Şurada şöyle açılıp kapanıyor. Burada bir büyük bardaklığı var. Yine burada da bir dipte bardaklığı var. Çift bardaklık. Oldukça büyük bir torpidosu var. İçine birçok ürün alabiliyor.
Ve kapı kenarlarında da yine hayli alan var. Artı burası da açılıyor ve burada da bir şişeden fazla alanımız var. Ve bu ileri geri dahi gidiyor. Bu özellikler A segmenti bir araç, B segmenti daha, daha yok. Daha da bitti mi bitmedi. Koltuk ısıtıcılarımız var. Buradan koltuk ısıtmalarımızı açabiliyoruz. Ee, onun haricinde araca gelirsek şuradan elektrikli araç dediğimizde buradan anlık tüketimlerimizi de görebiliyoruz. Klimanın ne kadar harcadığını falan e, vesaire gösteriyor. E, buralarda böyle biraz datalar gösteriyor ama daha tam o kadar hakim olamadım. Burada da şarj seviyesini yüzdelik olarak bölüyor. Örnek veriyorum dörde çeker, beşteyken yüzde yüze kadar doldur diyor. E, kısıtlı almak istiyorsan e, yine oradan alabiliyorsun. E, şu an işte CarPlay dediğimizde de direkt CarPlay'e girip buradan bütün uygulama, uygulamalarımıza da hakim olabiliyoruz. Kendi navigasyonda var dedim. Ve e, özetle içi de bu şekilde. Direksiyonu böyle çift renkli. Buradan aramaları açıp kapattım. Şu arkada ses ve e, şarkı değiştirme ve e, şarkı geçme modları var. Şuradan adaptifi açıp öndeki aracın uzunluğu mesafesini ayarlıyorsunuz. Perde ayarlarımız buradan yapılıyor. E, bir ışığımız var, tatlı mı tatlı. Arkada bir tek e, askı aparatlarımız var. Artı yine bitti mi bitmedi. J B L ses sistemimiz var. Bir tane bas ve amfimiz var. Bununla beraber bütün hoparlör sistemi e, J B L by Bocelli olarak geçiyor. E, sesi öyle hani anormal bir ses sistemi değil ama normal hoparlörlere, yani araçlardaki hoparlörlerden güzel bir sesi var. Hani J B L hakkını veriyor. En sona kadar açsanız dahi bozmuyor. Ve e, araba şarj olurken kliması çalışıyor. Özellikle elektrikli C üçten birçok artısı o anlamda. Mesela o e, şarj olurken klima açmıyordu. Son hızı yüz otuz beşti, bunun yüz elli. E, onun haricinde koltuk ısıtma, deri koltuk e, vesaire, bunlar birçok özellik. Bu araç iki bin yirmi üç olmasına rağmen ve A segment olmasına rağmen B segment araçlardan center hoparlörünün olması da tabii ki bir artı burada. E, şuranın hasırlı bir detayının olması, işte başka saydıkça bitiremem. Yani yolda hiç öyle bir kendini A segment gibi hissettirmemesi. Biz çok şaşırdık aracı, eşim olsun, diğer giden arkadaşlarım olsun. Şu ana kadar e, bizi beklentimizin üstünde yani tuttu. Yolda yani yüz yirmi yüz otuzda giderken öyle bir sallanma yok. Kabrio olmasına rağmen tenteden öyle wow bir ses almıyor gibi gibi şeyler ve hani bir milyon bandında alınabilecek arabalar içerisinde bence şu an top bire yazabilirim. Öyle söyleyeyim size. Ee, başka anlatabileceğim yine buradan park sensörü vesaire, e, arka sis, e, tuşları burada sol tarafta bulunuyor.
Ön arka park sensörü, e, kamerası, arka kamerası bunlar da mevcut. Gibi gibi bitmeye bitmeye saydığım özellikleri var aracın. Ee, dediğim gibi biz şu ana kadar memnunuz. Zaten bunun daha ileriki versiyon videoları gelir. Ee, servisi yakın zamanda. Yıllık bunun bir servisi var. yirmi bin veya senelik olmak üzere. Ee, servise gideceğiz. Ne tuttu, ne yaptık onları da size aktarırım. Umarım özetleyebilmişimdir. Ee, ön tarafta bir bagajımız bulunmuyor. Direkt motor burada, önden çekiş bir araba. dokuz küsür saniye sıfır yüz olması lazım. Değerler direkt aklımda yok. Biraz koşturmacalı her şey olduğu için birebir hani not alamadım. Ama internette bu bir bahsettiğim bilgiler var. Ben size sadece hissiyatımı yani araçla alakalı alım hakkında hani merak edenler için ben fazla video bulamadım. Çok iki bin yirmi üçte ilk geldiğinde video çekenler olmuş ama deneyim anlamında çok video çeken bulamadım. Zaten fiyatla alakası yok çok fazla aracın. Kalite anlamında direkt İtalyan üretimi olduğu için e, iç kalitesi, işte trimi vesairesi üstün. Yani bizim Türkiye'de üretilen fiyatlarla kesinlikle karşılaştırmayın. Direkt Made in Torino bir araçla beraberiz. E, tatlı da bir plakamız denk geldi. Bagaj e, diz mesafesini ben şöyle araca ön tarafına bindiğim zaman kendime göre ayarlayayım. Şöyle rahat bir şekilde ön tarafına sığabiliyorum. Şöyle size göstereyim. Evet, ben bile yani bir seksen altı boyumla buraya sığdıysam herkesin sığabileceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Bu tarafta da biraz tabii ön, yani şoför biraz önde kullanırsa problem olmayacaktır. dört kişi daha ki dört kişilik bir araba değil, yani üç kişilik bir araba. Bagajı e, bastığınızda eğer ki tavan katlıysa otomatik kendini yukarıya alıyor. Yukarıya aldıktan sonra siz kendiniz açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Hiçbir arabada olmayan enteresan bir, şöyle dörtlüsünü de yapayım. Sinyalimiz, çamurluk sinyalimiz farklı bir yapıda. Önde yine aynı şekilde. Aracı başlatıp bitirdiğinizde göz kırparak açılış yapıyor olması. Hızlı hızlı e, Kuşadası'nın sıcak havası da anlatabildiğimi anlatmaya çalıştım. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum. Umarım unutmadığım, unuttuğum şeyler yoktur. Ee, her şeyini anlatmaya çalıştım. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Aracın şarj vesaire diğer özellikleriyle alakalı bir video daha yapacağım inşallah. Merak ettiğiniz bir konu olursa da onları da yazın. Onlar için de video yapmaya çalışayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.